Merhaba arkadaşlar, Oyun Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS 9.3.2'de nasıl ücretli uygulamaları ücretsiz indirebileceğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, hemen Safari'ye giriyoruz. Evet arkadaşlar, sitemizin adı iOS Emus sitesi. Evet arkadaşlar, girdikten sonra burada download your devices yazıyor. Ona tıklıyoruz. Sonra sizi profile gidecek. Tabii bende yüklü olduğu için. Sonra arkadaşlar iOS Emus'u buraya geliyor. iOS Emus'a giriyoruz. Evet, açılmasını bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar, uygulamanın yüklenebilmesi için tarih ve saatinizin otomatik olması gerekiyor. Yoksa uygulama doğrulanmıyor. Evet, şu anda açılmadı. Hadi be, bir açılmadı gitti. Evet arkadaşlar, açıldı. Burada ev var. Evin yanında indirme gibi bir simge var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Apps ve Games var. Ona geldikten sonra burada altta Hip Store var arkadaşlar. Hip Store'a buradan install alıyoruz. Ben de yüklü olduğu için girmeyeceğim. Ve Hip Store'dan dilediğimiz uygulamayı ücretsiz olarak indirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.